Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının usulsüz alındığı ortaya çıktı.
Diplomasının usulsüz alındığı değil aslında.
Çünkü o dönemde hı,
Ortaya da çıkmadı. Yargı kararı yok henüz. Başımızı belaya sokma.
evet yani şu an yok. Bir soruşturma var yani.
Ya soruşturma var ama soruşturma sonucunda aa yok böyle bir şey yokmuş, diploma uygun da denilebilir yani.
Hı hı. Hı hı.
Bak ben burada kendi adıma bazı ilkelerim var yani, hani herkes katılmayabilir.
Hı hı.
Ekrem Bey diplomayı alalı 31 yıl olmuş. Tamam. Yetmemiş, üstüne yüksek lisans yapmış. Belediye başkanlığı yaptı. Hani Ekrem Bey dün çıkmadı ki siyaset sahnesinden. Belediye başkanlığı yaptı. Bir dönemdir şey yaptı. Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptı. İkinci dönemi yapıyor. Şimdi Cumhurbaşkanlığına aday oldu. Diploma soruşturması. Yani şimdi bunu böyle görmeyebilirsin. Çünkü bu olay böyle değil. Çünkü Memleket Partisi'nden bir isim gitmiş savcılığa suç duyurusuna bulunmuş. Yatay geçişi araştırılsın diye. Okey, bak buraya kadar bir sorun yok. Fakat bana göre devlet dediğimiz mekanizma 30 yıl boyunca döner ve sorar yani. Bak bir sürü müfettişler var. Teftiş bak bir sürü kurumu var devletin, tamam mı? Şeyde konuşmuştuk ya yangında. İl Özel İdaresi var, bakanlığı var, bilmem nesi var, var oğlu var yani. Devlet dediğimiz aygıt milyonlarca memuru çalıştırıyor. Sırf bu işler düzgün yürüsün diye. Tamam mı? 30 yıl boyunca sormamışsınız yani. Sen nasıl yatay geçiş yaptın diye. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde ön seçim oluyor. Ekrem Bey bütün adayları ekarte edip adaylık koltuğuna oturuyor ve biz diploma, ya diploma hani sizi bilmem ama benim için büyük bir anlam ifade etmiyor ya. Ne olacak ki? Hani Ekrem Bey yeniden mi hazırlanacak üniversite sınavına?
İptal edilirse diploması askerliği falan da tekrar yapması gerekiyormuş bu arada. <laughs> Dilek Hanım artık asker yolu gözler.
Hani TYT, AYT'den falan <laughs> başlangıç alan beklemiyorum yani. Ya ben bu yani herkes benimle aynı görüşte olmak zorunda değil. Ama ben bu tartışmaların da kimseye bir fayda sağlamadığını düşünüyorum. Çünkü abi 30 yıl olmuş yahu ya. Tamam. Bana göre Ekrem Bey usulüne uygun bir şekilde mi geçiş yapmıştı İstanbul Üniversitesi'ne? Hayır canım. Ekrem Bey tembel bir öğrenci. Tamam. Kendisi söylüyor yani. Arka sırada tartışırdık diyor. Öğretmen sürekli bizi uyarırdı. Ekrem Bey yetersiz bir öğrenci. Baba parasıyla Girne Amerikan Üniversitesi'ne bastırmış parayı, işletme bölümüne kendisini aldırmış. Özel okullarda o dönemde de dahil olmak üzere işlerin nasıl döndüğünü çok iyi biliyoruz. Tamam. Nasıl derslerin geçildiğini. Ekrem Bey muhtemelen bunlardan birisi. Sonra Kıbrıs'a git, gel, İstanbul'daki dükkanlar, iş, güç vesaire. Muhtemelen Ekrem Bey de şöyle düşündü. Ya ben burada bu kadar para harcayacağıma İstanbul'a bir yatay geçiş yaptırayım, tamam. Hem oradaki işleri de organize ederim. Bir şekilde punduna getirildi. Tamam. Çünkü sen Türkçe işletme okurken İngilizce işletmeye geçiş yapıyorsun ve oradan mezun oluyorsun. Ve İngilizcen I am, you, we are, am is are'dan ibaret yani.
Geçemezsin. Mümkün değil öyle bir şey.
Anlatabiliyor muyum? Hani Ekrem Bey'in İngilizcesi konusunda kimsenin tereddütü yok. Hani yapmaya çalışıyor, olmuyor yani. İngilizce işletmeden mezun oluyorsun. Bu şey değil yani. Belli yani.
Bana göre olay böyle. Ama bunun üzerinden Ekrem Bey 4 yıl boyunca para vererek Girne Amerikan Üniversitesi'nden mezun olup bugün o diplomayla da insanların karşısına çıkabiliyor. Başka şeylerin konuştuğu ilişkilerle yatay geçiş yapmış, oradan mezun olmuş.
Ama diplomasının iptal edilme durumu var. İptal edilirse çünkü bir soruşturma açılmış yani. Ne yapacak devlet, tamam o zaman soruşturmayı kapatın mı diyecek üstüne.
Ya yargı zaten benim lafımla hareket edecek değil de ben hani Ekrem Bey diplomalıysa ha bu ülkeyi çok iyi yönetebilir diyenlerden değilim yani.
Hı.
Ekrem Bey diplomasıyla da diplomasızlığıyla da yani İstanbul'u şurada yeniden kazanmış birisi olarak hizmet edip doğal Cumhurbaşkanı adayı olmak yerine ayak oyunlarıyla önce genel başkanı koltuğundan indirip sonra en büyük rakibini sen otur oturduğun yerde diyerek ekarte ederek şu an kendisini aday gösteren ve belediye başkanlığı hariç bugün Sofya'daymış Ekrem Bey mesela. Gene İstanbul'da değil. Bak yine değil yani. Anlatabiliyor muyum? Böyle birisi. Şimdi Ekrem Bey'in diploması olsa ne, olmasa ne? Bu benim açımdan, başkaları açısından bir anlam ifade ediyor olabilir yani. Benim açımdan etmiyor yani. Bunu dile getiriyorum yani. Anlatabiliyor muyum?
Bence Ekrem Bey askere gitsin.
<laughs> Benim sorum şu. 30 yıldır bunca devlet mekanizması ne yapıyordu yani? Ve bunu sormak en doğal hakkım yani. Niye şimdi akıllara geliyor? Gerçi şimdi gelmemiş yine. Geçen sene Memleket Partili bir ismin verdiği dilekçe sonucunda savcılık incelemesi başlatılmış. Niye? Bir sürü müdürlükler, bilmem işte bilmem neler.
Ne bileyim, dikkat etmemişlerdir ona belki.
Burada efendim
Yani sonuçta üniversite diploması var. Dikkat etmemişlerdir ona belki yani.
iyi de nasıl geçiş yapmış falan.
Hani ne bileyim usulsüz alındı. Daha önce de konuşulmuş. 2 sene önce de konuşuluyordu bu usulsüz diploma meselesi.
2 sene önce niye başlatılmadı?
Ne bileyim orasını bilemem.
Savcı ihbar kabul edebilir.
O zaman hani belki devlet şey yapmak istememiştir yani.
Bak ne yapmak istememiş?
O da sonuçta yani karışmak istememiştir.
Şimdi neye şey yapmak istiyor?
Ne bileyim ama şimdi soruşturma açılmış, biri açmış yani soruşturmayı.
Katılmıyorum.
Mecbur oluyor işte.
Katılmıyorum.
Bilmiyorum. Bence her türlü Ekrem Bey askere gitmeli. Gerçekten biraz en azından disiplini falan öğrenir.
Ekrem Bey askere değil, Ekrem Bey biraz belediyeye gitmeli.
Belediyeye bence hiç gelmesin.
Ekrem Bey biraz İstanbul'a gitmeli.
Mümkünse
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bütün bu diploma bilmem ne falan onlardan öte. Bak şimdi. Ekrem Bey 6 Şubat'ta deprem bölgesine gitmedi biliyorsun. İstanbul'un en büyük tehdidi şu an deprem. Ve gitsen olacak çünkü deprem bölgesinde bir çakılı çivisi yok Ekrem Bey'in. Yani bunu şey hislerle söylemiyorum.
evet. Koskoca İstanbul Büyükşehir Belediyesi.
Subjektif bir yorum değil bu. Objektif yok yani. Ekrem Bey'in yok, tamam mı? Ve 6 Şubat'ta bulamıyorum ya. 6 Şubat'a şöyle inelim bakalım. Bir mahalle arasında bir apartmanın yıkılması törenine gitti. Bak bir apartmanın yıkılması töreni, tamam mı? İBB için tırnağın ucu değildir bu yani. Bak şimdi şunu, depremle ilgili sürecin zamanı yok, bir sonrası yok falan diyor. Ses veriyorum. Sesli dinleyelim.
Yaşayabileceğimiz bir afet İstanbul'da riskli binaların yıkımı ve devam ediyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarama yöntemi tespit ettiği ve Avcılar'da bulunan bu binada yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi
Neyse. Gerisinin önemi yok. Şimdi bu böyle bir şey, bina. Şimdi bu bina ile ilgili ne diyor? Hızlı tarama sistemiyle tespit ettik ve işte yıktık falan. Ekrem Bey de gidiyor 6 katlı binanın yıkımını izliyor. Ekrem Bey'in geçen sene dönüştürdüğü bina sayısı 54. Tamam, buraya kadar da koyuyorum kendimi. Bu bina kaç yıldır yıkım bekliyormuş biliyor musun? Mahalleli yazdı bana. Bu bina 3 yıldır yıkılmayı bekliyormuş. İnanmadım. Gülme gülme.
Estağfurullah ya. Ondan sonra ben bir şey söyleyince laf söylüyor oluyorum.
İnanmadım. Bak hızlı tarama yöntemi, yani hız buysa Ekrem Bey ilk önce şey diyordu ya, 5 yılda İstanbul'un deprem sorunu gitar, ondan sonra 100 yılda böyle.
Adam 3 yılda bir tane binayı yıkmış <laughs> sadece.
Bak Yandex'ten sokak görünümüne giriyorum. Bak şimdi bak.
Şaka gibi.
Binanın hali bu. Boşaltılmış. Tarih 2024. 2023'te çekilmemiş o sokak görünümü. Bina geçen sene de boş. Pencereleri sökülmüş, kapıları sökülmüş falan. Ve bu bina mahalleli bana ne diye ulaştı biliyor musun? Biz bu bina ile ilgili belediyeye 2 yıldır 3 yıldır yalvarıyoruz. Bu binayı boşalttırdınız, pencereleri, kapıları söktünüz. Bu binaya işte sokakta yaşayanlar, madde bağımlıları bilmem ne dadandı, akşamları içeri giriyorlar, şişe fırlatıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Bu binayı yıkın diye yalvarıyoruz. Bir bina yıkması İBB'nin 6 yıl sürüyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden Ekrem Bey yeniden üniversiteye mi gider? Ekrem Bey yeniden askere mi gider? Bilmiyorum ama Ekrem Bey'in bak hiç umurumda falan değil yani, Cumhurbaşkanı adayı olmuş olmamış. Bana ne arkadaş? Benim umurumda olan İstanbul'da milyonlarca insan şu anda bu bina gibi yarının mezarlarında yaşıyorlar. Ve bir binayı yıkmak 3 yılı alıyorsa bu hesaba göre 600 yıl falan gerekiyor İstanbul'un yenilenmesi için. İstanbul'un konserdir, bilmem nedir, saçma sapan dans gösterileridir. Bunlardan önce bunlara para ayırması gerekir.
Evet.
Biz böyle abuk subuk şeyleri izliyoruz ya. Hızlı tarama yöntemiyle yıkacakları bina 306 katlı. Hükümet deprem bölgesine kaç bina yıktı?
200 binden fazla bina yapıldığını biliyorum.
Ya şimdi bilmiyorum onu da, galiba bir 500 bin 600 bin dolayında bina moloz kaldırıldı. Ağır hasarlı olanlar yıkıldı edildi falan. Şimdi diyebilirler ki efendim bir tanesi hükümet, bir tanesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Yeniden hatırlatalım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin elindeki para Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yaklaşık 4 katı. Cumhurbaşkanlığı bütçesinden de yüksek. Yani bu parayla sadece delegelere şey yapmak yerine, etki etmek yerine çok farklı işler de yapabilirsiniz isteseniz yani. Bu 3 yıl sürmez tabii. Dolayısıyla bence asıl gündem bu olmalı.
Evet.
Yani Ekrem Bey'i de eleştirilecekse bence ölüm ya. Daha ötesi var mı? Deprem bölgesini görmüş birisi olarak söylüyorum bunu. İçim kan ağlayarak söylüyorum yani. Başka var mı bir şey?
Bu arada Mansur Yavaş'a da şey soruldu. Ekrem İmamoğlu'nun diploma iddiaları ile ilgili işte ne düşünüyor falan diye. <laughs> Mansur Yavaş dedi ki, vallahi dedi biz de dedi basından duyduk.
Evet.
Gelişmeleri hep beraber izleyelim dedi.
Evet. Çünkü Mansur Bey'in dili o anlamda yandı yani.
Yani
Çünkü 14 Mayıs gecesi Ekrem Bey tam olarak şunu söylüyordu.
aynen.
<laughs> O sırada Mansur Bey'in gözü uzaklarda ben ne yaşıyorum diye.
Göz, aynen. Ne yaşıyorum?
Yeniden izleyelim.
Evet.
49 net. <laughs> Mansur Bey kendisini öyle bir şeyin içerisinde buldu ki 14 Mayıs'ta. Gerçi o da bunun bir parçasıydı. Çünkü bile isteye insanlara yalan söylediler. Öndeyiz, kazanıyoruz dediler ve Mansur Bey de bunu onayladı. Çıktılar, basın toplantıları düzenlediler. Bu akşam bu iş bitecek. Ülkenin yeni Cumhurbaşkanı Kemal Bey'dir falan dediler, dediler, dediler. Mansur Bey'i aklamıyorum. Fakat bu işin baş mimarı Ekrem Bey'di yani. Mansur Bey de yancılık yaptı yani. Ama o kadar dili yanmış olacak ki diploma konusunda bile hayır efendim yoktur öyle bir şey diyemedi yani Mansur Bey.
Evet.
Çünkü Mansur Bey de diploma konuşmalarına teşne. Çünkü Mansur Bey net adayım diyor sağda solda. Birlik beraberlik mesajları falan verdiğine bakmayın. Mansur Bey el altından gazetecilere ulaştırılan tüm bilgi notlarında 2027 erken yahut 2028 olağan seçimlerinde biz adayız dedirtiyor. Ekrem Bey Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olsa da biz adayız. Parti dönüp ya Mansur Bey biz bir hata etmişiz gel adayımız ol dese de biz adayız diyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi adına veya başka parti adına. Mansur Bey'in bu anlamdaki tutumu net. Bundan sonra da demek ki o kadar linçlerden kendisi de şey çıkartmış olacak ki Ekrem Bey'e karşı bayrağı açtı yani. Ben de basından takip ediyorum. Bilmiyorum dedi yani olabilir.